Merhaba arkadaşlar. Bugün size sanal makine olarak da bilinen VirtualBox'ın nasıl kurulduğunu, nasıl indirildiğini, Windows işletim sistemi üzerinde bunun nasıl kurulduğunu göstereceğim. Bu linki zaten açıklama bölümünde paylaşacağım arkadaşlar. Buraya geldiğimizde arkadaşlar hangi işletim sistemine indirmek istiyorsak VirtualBox'ımızı ona geliyoruz. İşte bu versiyonu şu an 7.0.12'ymiş ve biz hangi işletim sistemine indireceğiz? Windows Host'a tıkladığımızda burada ne oldu arkadaşlar? İndirme süreci başlamış oldu. 106 MB'lık bir büyüklükte bir dosya. 20 saniyemiz kaldı. Duraklatmayacağım videoyu çünkü kısa bir süre, hemen indiğinde bunun indirimini, kurulmasını göstereceğim. Bunun haricinde bir de extensions, bunun uzantısı, işte bunda uyumlu dosyaları daha sağlıklı kurmak ve indirmek için burada extension paket var arkadaşlar. Bütün platformlarda da destekleniyormuş. Şu an VirtualBox'ımız indi. Ben bu extension'ı da indireceğim arkadaşlar. Bunun büyüklüğü de sadece 17 MB büyüklüğünde bir dosya. Evet, buradan nereye gidiyoruz arkadaşlar? İndirilenlere gittiğimizde indirilenler diyorum. Burada VirtualBox arkadaşlar, çift tıkladığımızda kurulumun başlayacağını görebiliriz. Bu uygulamanın cihazınıza değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz? Evet diyoruz arkadaşlar. Şu an kurulumumuz başladı. İleri diyoruz. Buradaki ayarlara dokunmuyoruz arkadaşlar. İleri diyoruz. Oracle VirtualBox 7.12 ağ oluşturma özelliğini yüklemek ağ bağlantınızı sıfırlayacak ve geçici olarak ağdan bağlantınızı kesecektir. Şimdi kuruluma devam edelim mi? Edelim. Oracle VirtualBox Python bağlanmalarının yüklenmesi önce Python çekirdek paketinin ve Win32 API bağlanmalarının yüklenmesini gerektirir. Oracle VirtualBox yani Virtual Machine dediğimiz Python bağlanmalarının kurulumuna şimdi devam ederken bunların daha sonra el ile ayarlanması gerekir. Daha fazla bilgi için Oracle kılavuzuna bakabilirsiniz diyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kuruluma başlamak için yükleye tıklayın. Eğer herhangi bir kurulum ayarınızı gözden geçirmek veya değiştirmek istiyorsanız geriye tıklayın. Evet, biz yüklememize başlamak istiyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Yüklememiz başladı arkadaşlar.
Evet, şu an gerekli ayarlamaları yapıyor sistem. Evet, şu an kurulum bitirdi. Kurulumdan sonra Oracle VirtualBox diyor, uygulamasını başlat. Başlat diyelim. Bitir dediğimizde arkadaşlar. Evet, şu an Virtual Machine'imizin burada ne olduğunu, başlatıldığını görüyoruz arkadaşlar. Evet, kurulumu bu kadar basit ve kolay. Daha sonra buraya işte yine bu video serimde, kurulumlarla alakalı video serimde buraya Linux, Windows, Metasploitable gibi sanal makinelerin kurulumunu da göstereceğim arkadaşlar. Yani şu an sanal makinemizi Virtual Machine üzerinde kuracağımız sanal makineler için Oracle VirtualBox programını yüklemiş olduk. Extensions'a da bakalım arkadaşlar. İndirilenlerde. Bunu da çift tıkladığımızda arkadaşlar bunun da kurulumu hemen olacaktır. Bunu ne yapıyoruz? VirtualBox ile entegre ediyoruz. Yükle dediğimizde de kabul ediyoruz gereksinimleri. O da şu an entegre edildi arkadaşlar. Yani şu an VirtualBox'ımızın kurulumu tamamlanmış oldu. Kapattığımızda buradan açtığımızda direkt ulaşabiliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.